İstanbul'da dün gece korkunç bir olay yaşandı sevgili izleyenler. Yeraltı dünyasının dört ünlü ismi dün gece öldürüldü. Polis yaptığı incelemede henüz bir fail tespit edemedi. Ama bu savaşın gitgide büyüyeceğinden endişe ediliyor.
Vay anam vay. Birisi ortalığı fena karıştırıyor ha.
Kim yaptıysa sağlam yürek varmış adamda.
Bu ne rezillik ya? Dört kişi ölüyor. Bahri'nin kızı vuruluyor. Ertesi günü dört tane adam ölü bulunuyor. Ne var elinde Şevket? Ne istiyorsun? Konuşsana.
Şimdi müdürüm, e...
Geç onu geç. Bana elinde ne var onu söyle. Kim yaptı onu söyle. Ulan memleketi Teksas'ı çevirdiler, siz uyuyorsunuz be.
elimizden geleni yapacağız müdürüm.
Bak Şevket, seni son kez uyarıyorum. Bir daha olursa, sen yine bir şey bulamazsan seni açığa alırım ona göre. Gidin bulun kim yaptıysa, yoksa hepinizi yakarım.
Tamam müdürüm. Merak etmeyin.
Baba emretti. Adamları öldürün sonra da atın dedi. Biz de yaptık. Şimdi kanallar, gazeteler bangır bangır bağırıyor. Senin de haberin olsun.
Bilmiyorum Sema. Bilmiyorum. Bahri Baba hapiste. Savunmasız. Geri adım atmayacaklar.
Biz de atmayacağız.
Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir bataklık bu ya? Çıkmaya çalıştıkça daha da batıyoruz.
Benim evde işlerim var. Sen Ayşegül'ü yalnız bırakma oğlum.
Tamam merak etme şimdi. Uyudu bütün gece. Bakacağım şimdi ona. Selam.
Selam.
Ağrın sızın var mı? İyi misin?
Bir çaren var mı?
Bana kızgınsın. Az kalsın benim yüzümden ölüyordun.
Sana kızgınım evet. Ama az daha senin yüzünden öldüğüm için değil. Az daha sen ölüyordun o yüzden. Sana bir şey olsaydı ben ne hissedecektim biliyor musun? Burada senin yerine ben yatmak isteyecektim. Dua edecektim gözyaşlarıyla. Allah'ım diyecektim. Ne olur ona bir şey olmasın. Benim canımı alan o. Ona bir şey olmasın diyecektim. O yüzden kızgınım.
Haklısın.
Haklıyım. Ben her zaman haklıyım. Da sen görmek istemiyorsun.
Sabah kahvaltısı için biraz ağır değil mi bu?
Ne var yani? Canım biraz kan görmek istedi.
Babam bile normal sayılabilir senin yanında.
Hı. İhsan, var mı haberler?
Evet. Ayşegül'ü vuran tetikçiyi hastaneye kaldırmışlar. Durumu kötü.
Nasıl yani? Poyraz ötememiş mi?
E, Sadrettin hayatta olduğuna göre ötememiş demek.
O zaman başka bir şeyler yapmamız lazım.
Biz haber uçuralım Poyraz'a.
Yok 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 yok. Dur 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 dur. Yok. <clears throat> Benim harika bir fikrim var.
Tamam işte. Sen kazandın. İstemiyorum hiçbir şey istemiyorum. Sen nasıl istiyorsan, ne istiyorsan öyle olsun.
Kaç defa duydum bunları senden. Anla artık. İkimizden biri mezara girmeden bitmeyecek bu iş.
Ayşegül, ben hiçbir şey istediğim için yapmadım. Hiçbir şeyi.
Neden yaptın öyleyse?
Neden? Neden? Ayşegül, ben dokuz ay hapis yattım. Herkesin gözünde, herkesin dilinde. Rezil, aşağılık bir adam oldum. İşlemediğim bir suç yüzünden. Üstelik bunu yapanlar en yakın arkadaşım ve kayınpederimdi. Yetmedi. Mesleğimden atıldım. Kendimi babanın yanında buldum. Vuruldum. Ölümden döndüm. Yetmedi. Mesleğimi geri aldım. Ama bu sefer oğlum vuruldu. Yetmedi. Yıllardır kayıp olan babam çıktı ortaya. Meğer adam babam değilmiş. Adamın babam olmadığını öğrendim. Daha ne olduğunu anlayamadan adamın kafası bir kutunun içinde eve geldi. Kim yapmış biliyor musun? Öz babam. Yetmedi. Öz babam. Gözümün önünde bizim çocuğumuzu öldürdü. Seyrettirdi. Ve şimdi sen bu haldesin. Çok denedim Ayşegül. Çok denedim. Direndim.
Elimden geleni yaptım. Başaramadım. Bu dünyadaki kötülük bizim yakamızı bırakmıyor Ayşegül. Ve insan yeter artık demek istiyor.
Ben diyorum. Yeter artık.
Tamam işte. Tamam. Vazgeçiyorum. Sen istemezsen ne babanla ne başka biriyle bir daha hiç görüşmem. Yok olurum.
Senden hiçbir şey istemiyorum artık. Daha yapmak istiyorsan onu yap. Ama ben yokum artık bu oyunda.
Ayşegül kızım. İnşallah rahatsız etmiyoruz ha?
Kuzucuklarım mı gelmiş benim? Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.